Doğu Konferansı'nın iki iddialı, iki önemli takımı karşı karşıya geliyor. Miami Heat, Brooklyn Nets'i konuk ediyor. Kyrie Irving, üç sayılık atış Kyrie Irving'den isabeti buluyor. beş sıfırla girdi maça Brooklyn. Herro'nun pası Kyle Lowry, atışı isabetli olmadı ama Adebayo orada tipledi. O'Neal indirdi. Ben Simmons posta. Şimdi Claxton, Adebayo'nun savunmasında basketi bulmayı başardı Nick Claxton. Süre azalıyor. Royce O'Neal, Irving. El üstü şut Kyrie Irving'den isabetli. yirmi dört saniyenin sonuna kalmışlardı ama işte burada yetenek devreye girdi. İkinci üçlük isabeti. Adebayo karşılık veriyor. Yine yirmi dört saniye biterken üç sayılık atış isabetli olmadı. Hücum reboundu geldi. Ve ardından da basket. Kyrie orta mesafeye gitti ve isabeti buldu. Şimdi Ben Simmons karşısında Adebayo fake'in ardından dışarı çıkardı. Bütün Miami hücumları saatin sonuna kalıyor. Tyler Herro'dan köşeye doğru sıkıştılar yine. Oh, şans yanında Highsmith'in. Gözlerini kapadı ve savurdu adeta. Cam yardımıyla girdi o top. Ardından da bir top kaybı geldi Nets'ten. Şimdi Kyle Lowry burada da bir faul beklerken isabeti buldu. İki şanslı basket Miami Heat'ten, krizdeki Miami Heat'ten. Kyle Lowry dışarı çıkardı. Highsmith fake'e karşılık aldı ama o şutu kullanmak istemiyor. Potaya doğru gitti. Bir turnike daha. Şimdi posta topu alıyor Kevin Durant. Highsmith savunmasında iki faulü var. Durant atışı kullandı ve isabeti buldu. Kyle Lowry. Oladipo kullandı. üç sayılık atış isabetli. Victor Oladipo az önce oyuna girdi ve ilk şutunda isabeti buldu. Butler. Omzu koydu Kyrie Irving'e ve ardından isabeti buldu Jimmy Butler. T J Warren. Zor bir atış ama isabetli Warren. Şimdi üç sayılık atış. Victor Oladipo bir isabet daha. Reboundu alan Kevin Durant hemen pası yolladı. üç sayılık atış Kyrie Irving'den. Tekrar Durant aldı. Soluna vurdu. Yardımı görmüştü. Warren'a çıkardı. T J Warren'dan üçlük geldi. yüzde otuz dokuz nokta üç isabet oranıyla Butler dip çizgiden kaçtı. Kevin Durant'in uyuduğu bir an ve kolay bir basket. Asisti yapan Oladipo. Warren. Çok uzak mesafeden bu da isabetli. Aslında süresi vardı. Süresi vardı ama yine de kullandı ve isabeti buldu T J Warren. Şimdi Gabe Vincent, o da isabeti buluyor.
Zor iki üçlük. Warren kendi isabeti buldu ama Miami'ye de süre bıraktı ve o süreyi Gabe Vincent'la üçlüye çevirdi Miami Heat. Gabe Vincent'ın üçlüğüyle nokta koymuştuk ilk periyoda. Claxton Adebayo'nun üzerine gitti, sonrasında dışarı çıkardı. Seth Curry şimdi. Curry orta mesafe. Royce O'Neale şimdi. Herro'nun üzerine gitmeye çalıştı, dışarı verdi. Joe Harris'ten orta mesafe, bu da başarılı. Max Strus. üç sayılık atış isabetli Strus, o da Miami'nin keskin şutörü. Irving alır almaz döndü bir orta mesafede ondan. Orta mesafede ligin en iyi takımı Brooklyn Nets. Strus. Harris'in üzerine gitti. Zor bir şut ama isabetli. İki hücumda beş sayı geldi Max Strus'tan. Harris potaya doğru gitti. Joe Harris bitirdi. Oladipo tempolu getirdi o da. Turnikesi isabetli olmuyor fakat tamamlayan, tipleyen Bam Adebayo. Kötü bir çember savunması Brooklyn'den, hem ilk anda hem de reboundu alamadılar ama hemen yanıt geldi. Kyrie Irving'in dördüncü üçlük isabeti. Tyler Herro'dan aşağıya Adebayo. O'Neal'ın savunmasında çok da zorlanmadan atışı buldu ve bu kez isabetli. Kyrie Irving. O'Neal. Royce O'Neal boyalı bölge içine girdi. Basket faul. Strus. Tyler Herro. Tek ayağı üzerinde yükseldi. Gayet dengeli attı. İlk yarıda son altı dakika içindeyiz. Kevin Durant orta mesafesi bu kez isabetli. Bam Adebayo. Herro üç sayılık atış. Tyler Herro. Seth Curry karşılık verdi. Adebayo Simmons'tan kurtuldu, smacı vurdu Bam Adebayo. Joe Harris'i posterliyor Bam Adebayo. Tahditli alanın içerisindeydi Joe Harris ve faul savunmaya çalındı. Şimdi Kyle Lowry, yine güzel bir pas geldi, bitiren Max Strus. Herro'nun pası Lowry. Butler. O'Neal karşısında Butler potaya doğru gitti. Jimmy Butler bitirdi. Kyrie Irving verdi pası T J Warren'dan köşeye doğru güzel pas. Watanabe müthiş şut atıyor bu sezon. Kyrie Irving. Herro karşısında. Soluna doğru gitti Irving. Herro'dan kurtuldu. Irving. Soluna net dönemedi Butler. beş saniye Herro. Potaya doğru gitti. Watanabe'nin savunmasında bitirmeyi başardı Tyler Herro. Switch'e zorlayamadılar. Herro'yu almak istiyor Tyler Herro. Oladipo karşısında kaldı. Şimdi crossover. üç sayılık atış. İsabetli. O switch'i alamadı ama bazen hiçbir şeye gerek olmuyor Kyrie Irving söz konusu olunca.
Hızlı geliyorlar. Nick Claxton sahayı da iyi koştu ve bitirdi. Simmons Butler'ın üzerine gitti. Sağıyla kullandı ve isabeti buldu. Sadece yedi nokta sekiz sayı ortalaması var bu sezon. Butler basket foul. Kevin Durant. İkili sıkıştırma gelince hemen O'Neal'la oynadı. Ondan dışarıya Kyrie Irving. Herro. Adebayo devrildi. Dışarıya pası verdi. Butler köşede. üç sayılık atış ve karşılık geldi. Kyrie Irving dışarı çıkardı. Royce O'Neal. Forvet'te bomboş kaldı ve bu kez affetmedi. Robinson'dan dışarıya Strus bomboş kaldı. İsabeti buluyor Max Strus. Durant. Dribbling yapmadı. Hemen orta mesafeyi kullandı. İsabet yok. Simmons çeldi. Bu kez üçlük. Burada isabeti buluyor Kevin Durant. Miami'nin alan savunmasına karşı Durant'ı ortaya sokmaya hazırlanıyordu Nets. Diğer tarafta Tyler Herro'dan üçlük geliyor. Bir kez daha önde Heat. seksen yetmiş dokuz. Herro tekrar dışarı çıkmıştı. Max Strus. Robinson aldı, döndü, bitirdi. Orlando Robinson. Warren. T J Warren rahat bir turnike. Victor Oladipo'dan Herro'ya şimdi üç sayılık atış isabetli. Herro. El üstü şut. Tyler Herro bir basket daha. Az önce üçlüyü atmıştı. Burada bir basket daha geliyor ve farkı altı sayıya çıkardı. Nets yine zorlanıyor. Kyrie Irving onları kurtarabilecek mi? Saatin sonuna kaldılar. Irving! Vincent topu oyuna soktu. Adebayo bir an boş kalmıştı ama Watanabe'nin müdahalesi var. Seth Curry. Savunmadan kolay sıyrıldı. Turnikeye gitti. Farkı üç sayıya indirdi. Strus. Highsmith. İlk anda kullanmadı. Sonrasında atıyor ve isabeti buluyor. on sayıyı buldu Haywood Highsmith. Simmons alan savunmasının ortasında. Simmons basketi buldu. Maçta son altı dakikaya giriyoruz. Curry. Dribbling üstü. Curry soktu şutu ve bir de faul var. Curry hemen potaya doğru yöneldi. Bir de turnike atıyor Seth Curry. Herro. Yine switch geldi Nets'te. Tyler Herro çok uzak mesafeden üçlüyü yolladı, isabeti buldu. yirmi dört sayı Tyler Herro. Miami Heat bir kez daha önde. Kyrie Irving. Irving Claxton'a hazırladı. Claxton bitiriyor.
Bir sayı farklı önde Heat. Kyrie Irving çok zor bir şuta gitti, isabeti buldu. Butler'ın üstünden. İki kişi üzerindeydi, topu elinden çıkarmaya zorladılar. Seth Curry şimdi hücum ediyor. Seth Curry son çeyrekte. Seth Curry de çok kritik işler yapıyor. Oladipo. Oladipo'dan Robinson'a doğru. Onu biraz riske ediyorlar. Butler topu kaçırmayı başardı, smacı vurdu. Irving. Royce O'Neal. Tekrar Kyrie topu aldı. üç sayılık atış. Kyrie Irving isabet yok. O'Neal rebound'a doğru girmişti ama top Miami'de. Oladipo hemen yolluyor. Butler kaçtı. Smacı vurdu. Miami Heat bir kez daha öne geçiyor. Asist yapan Victor Oladipo. Son hücumu kullanacak Nets. Molayı almadı Jacque Vaughn. Kyrie Irving'e bıraktı. Irving çok uzaklardan. İsabet yok. Watanabe rebound alamadı. O'Neal'da kaldı. Royce O'Neal basketi buldu. Nets öne geçiyor. Hücum reboundu ile basketi buldu Brooklyn Nets. Miami'ye de süre kalmış durumda ama Nets bir kez daha önde, yüz iki yüz bir. Topu aldı Kyle Lowry. Butler. Watanabe karşısında tek dribbling potaya doğru gitti. Butler basketi bulamadı. Düdük de gelmedi. Faul beklentisi Miami'li oyuncuların karşılıksız kalıyor ve Brooklyn maçı kazanıyor.